Devam ediyoruz Berkay. 10. sorumuza geldik. Değerli izleyenler, 300 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Hangisi mühendis değildir? A. Turgut Özal, B. Süleyman Demirel, C. Necmettin Erbakan, D. Bülent Ecevit.
Süleyman Demirel yanlış bilmiyorsam İTÜ'lü olması lazım. Yani Süleyman Demirel'in bir mühendislik mevzusu olduğunu biliyorum. Necmettin Erbakan da aynı şekilde. İşte çift cevap jokerimi o soruda kullanmasaydım bunda Turgut Özal ve Bülent Ecevit derdim ama yine bir yürütebildiğim kadar bir mantık yürütmeye çalışacağım. Ki o dönem siyasetçilerin çoğu sayısalcıydı. Bülent Ecevit halkın adamı olarak, hani böyle halk çocuğu olarak bilinen bir insan.
Karaoğlan. Karaoğlan derdi halk.
Yani böyle olunca hani halk içinde bir mühendis ne kadar böyle halkın adamı olabilir, halk çocuğu olabilir diye bahsedilen bir insan mühendis olabilir. Çünkü mühendisin zaman ayırma şeyi çok az. Hani insanlarla haşır neşir olma. Çünkü mühendis deyince aklıma böyle kitaplara gömülmüş, hesaplamalara gömülmüş insanlar geliyor ama eşit ağırlıkçılar daha böyle sosyal insanlar gibi geliyor ki ben de bir sayısalcıyım. O konuda kendimin de böyle görüyorum açıkçası. Ama eşit ağırlıkçılar ve sözelciler her zaman böyle halkla daha bir iç içe geliyor. Ama baktığımda Zonguldak Üniversitesi'nin isminin Bülent Ecevit olması oradan mı mezun olmasıyla alakalı yoksa Zonguldaklı diye mi ismi oraya verilmiş? Ki Süleyman Demirel Üniversitesi de var yanlış bilmiyorsam ki Necmettin Erbakan Üniversitesi de var Konya'da. Ama kendisi yine İTÜ'den olması lazım. Hatta yüksek bir ortalamayla mezun olmuştu diye hatırlıyorum. Onunla alakalı, memleketle alakalı olabilir. Oradan mezun olmuş olmak zorunda değil. Ama Turgut Özal da hani çok kafamı kurcalamıyor değil. Ama şimdi Süleyman Demirel'e İTÜ dedim ama İTÜ'de sadece sonuçta mühendislik şey yok. Mesela ben kimya bölümünde okuyorum deyince herkes beni kimya mühendisliğinde okuyor zannediyor. Ki beni okulumun gurur tablosunda da, lisedeki gurur tablosunda da beni mühendislik olarak yazmışlardı. Onu da şöyle bir durum oldu. Ben çocukluktan beri hep kimya bölümü istiyordum. Hani bilim adamı olmak kimya bölümüdür. Mühendis olmak için de kimya mühendisi okursun. Süreç bu şekilde işler yani. Ben de hep kimya bölümü okumak istiyordum. İşte sınava girdik YKS'ye.
Boğaziçi Kimya'da o zaman 20.000 sıralamayla alıyor. Ben 3500 sıralama yaptım sayısalda. Millet de diyor ki ha, tamam kimya yazmaz, kimya mühendisi yazar. Kimya mühendisliğinde 7000-8000 civarındaydı ben tercih yapacağım zaman.
Hı hı.
İşte tercih dönemini yaptık. Ben Boğaziçi Kimya tek tercih yaptım. Sonra tercih sonuçları açıklandı. Kimya kazandım hocam diye hocalarıma bildirdim. Onlar da kimya mühendisliğine, hani bilgisayar mühendisliğine bilgisayar kazandım diye kısaltırlar diye. Ben de kimya mühendisliğini kimya diye kısalttım zannederek beni kimya mühendisliği diye gurur tablosuna eklemişler. Bütün alt dönemlerim, okula falan da sık giden bir insanım hani her ne kadar mezun olmuş olsam da. Abi mühendislik nasıl bir bölüm falan filan diye şey yaparken ya kardeşim ben mühendis değilim falan diyorum, hani temel bilimlerde okuyorum ben falan ki yanlış bilmiyorsam siz de matematik mezunu, temel bilimler, evet.
Fen Edebiyat Fakültesi'nde.
O şekilde bir, evet.
Tabii bize matematik mühendisi değil, matematik.
Ki temel bilimde de hani güzel bölüm, hani siz ne kadar kendi bölümünüzden bir kariyer planı yapmamışsınız ama hani ben inşallah oralardan devam etmeye çalışacağım. Ama hayat ne gösterir bilemeyiz.
Ama matematik hayatta da hep lazım biliyorsun.
Evet, evet.
Matematiğin hayattaki yeri tartışılmaz.
Tartışılmaz. Yani her şeyimiz matematik. Evrenin dili matematik zaten. Her şey işte fizikte yapsan, şeyde yapsan, şuradan attığım silginin yere düşmesi bile matematiğe bağlı falan.
Tamam. Sen kaç yaşında karar verdin kimya okumaya Berkay?
Ben kimya okumaya, şöyle ben 6 yaşımdan beri diyordum ki ben bilim adamı olmak istiyorum ama
Dondurmacıdan sonra mı?
efendim?
Dondurmacıya uğradığın yaşlar yani.
Ha yok. Ha evet evet. Aşağı yukarı o yaşlar. Belki bir yaş daha büyük olabilirim. Tam emin değilim ama dedim ki ben bilim adamı olmak istiyorum. Çünkü bilimle haşır neşir oluyorum. Böyle yeni bir şeyler öğrenince çok hoşuma gidiyor falan. Sonra hangi alanda ilerleyeceğim, hangi alanda bilim adamı olacağım onun tam kararını veremiyorum. İlk başta böyle uzay çok ilgimi çekti. Astronomi falan düşünmeye başladım. Sonra dinozorlar her zamanki gibi o çocukluğun o döneminde her çocuk dinozorları çok sever. Ben de bir paleontolog mu olsam falan oralarda bir şey yaptım. Sonra 4. sınıftayken bir kitap okudum. Şu Acayip Atom diye. O kitapta periyodik tablo da vardı. Periyodik tabloyu incelerken falan, aa bak şöyle bir element varmış falan derken bir baktım ben 4. sınıfta periyodik tablonun yarısını ezberlemişim. İşte atom numaralarıyla beraber. Şimdi o unutmuş halimle ben bir de şu an kimya bölümünde okuyorum. Yani o zamanki bildiğimi şu an bile bilmiyorumdur belki. <laughs> Unuttum yavaş yavaş ama o zamanlar öyle çok hoşuma gitmişti ama kimya diye bir alan olduğundan habersizdim. Yani atomları biliyorum ki böyle çocukken de çok yaramaz bir çocuktum ama yaramazlıklarım şey şeklindeydi böyle.
Anladım.
Banyonun kapısını kilitlerdim. Ondan sonra şampuan, ondan sonra parfümler, kimyasalları böyle karıştırırdım ne olacak diye izlerdim falan.
Deneyler mi yapardın? Kimyasal deneyler. <laughs>
Yani o zaman bir kan çekmiş belli ki yani.
Anladım. Evet.
Kimya diye bir bölüm olduğunu öğrenince de dedim ki tamam ben kimya okuyayım. 5. sınıfta kimya okumaya karar verdim.
Gerçekten idealist bir seçim olmuş. Yani mahalle baskısı, ebeveynlerin baskısıyla mühendislik değil, hatta öğretmenlerinin bile Sen kendi sesini dinleyip bilim yolunu, bilim insanı yolunu tercih etmişsin.
Evet. Evet, evet. Evet.
Tebrik ederim Berkay.
Çok teşekkür ederim.
Dönersek soruya. Hangisi mühendis değildir?
Soruya dönersek. Şimdi gözümün önüne getirmeye çalışıyorum kendilerini. Bir mühendis mi görüyorum karşımda diye bakıyorum. Ya zaten Necmettin Erbakan mühendis. Ondan kesin eminim. Süleyman Demirel de keza aynı şekilde. Turgut Özal'da da politikacı tipi var. Yani politika ya da sosyal bilimler okumuş bir insan tipi var. Bülent Ecevit'te de var. Ama Bülent Ecevit nedense son anda aklıma böyle bir mühendislikle bir bağdaştırmaya başladım. Şu an gelen bir şey yani, daha öncesinde yoktu.
Hı hı.
Şu anda bir yerden bir mühendislik bilgisi geldi bana şu anda yani. Ama Bülent Ecevit bir mühendislik fakültesinin açılışını mı yaptı da onun haberi mi gözümün önüne geldi falan. Nereden geldi bilmiyorum ama bir Bülent Ecevit mühendislik eşleştirmesi yaptım şu an kafamda. Turgut Özal, ya Süleyman Demirel'le biri daha İTÜ'lü, onu biliyorum. Ama o Turgut Özal mıydı, değil miydi? Ondan çok emin olamadım şu anda. Ama dediğim gibi yine para koruma gibi bir hedefim yok. Hani her türlü cevap vereceğim. En mantıklı cevabı bulmaya çalışıyorum şu anda.
Hı hı.
A ile D arasında gidiyorum. Hani pişman oldum çift cevap jokerini kullanmam ama biraz daha sorunun üzerine yoğunlaşıp hangisi olduğunu bulmaya çalışacağım.
Evet.
Turgut Özal, şimdi eşleştirme yapmaya çalışıyorum. Süleyman Demirel hafif böyle nasıl şey söylenir bilmiyorum ama zayıf bir insan değil yani bedensel olarak. Necmettin Erbakan da öyle değil. Turgut Özal da öyle değil. Bunların böyle bir ortak özellikleri var ki etrafımdaki mühendisleri düşünüyorum. Onlar da o şekilde ama bu bir tesadüf mü yoksa hani gerçekten öyle bir şey olabilir mi? Ondan emin olamadım şu anda. Yani aklımda her şeyi birbiriyle eşleştirmeye çalışıyorum şu anda.
Hı hı.
Çok saçma yerlere de gidiyor olabilir.
Hani var olan bütün verileri kullanmaya çalışıyorsun Berkay.
Evet, evet. Yani şöyle, zaten benim prensibim daha çok bilgi öğrenme istemi de şuradan geliyor. Hani bir bilgi öğrenirsen bir bilgi bilirsin. Ama 10 bilgi öğrenirsen o 10 bilgiyi birbirleriyle hani çaprazlayıp yeni bilgileri öğrenmesen bile bilebilirsin. Bu şekilde hani daha önce bildiğim bilgilerden böyle bir çıkarım yapabilecek miyim diye düşünüyorum.
Muhakeme yapmaya çalışıyorsun.
Evet. Turgut Özal'a nedense daha yakın geldim şu an ya. Bülent Ecevit'le mühendislik eşleştirmesi şu an çok kafamda oturmaya başladı. Ben buna cevap vereyim. A. Turgut Özal son kararım.
Evet.
Maalesef. Bülent Ecevit. Robert mezunu biliyorsun. Sizin okulun yan tarafı, sonrasında da üniversite terk.
Evet, evet. Üniversite.
Söylediğin gibi Turgut Özal, yani Süleyman Demirel de, Necmettin Erbakan da İTÜ, hatta Turgut Özal da İTÜ mezunu.
İşte evet.
Necmettin Erbakan dediğin gibi yanlış hatırlamıyorsam 95 ortalamayla bitirmişti.
Evet, evet. Yüksek bir ortalama.
Hatta onun ortalaması geçilemedi, hala geçilemedi diye hatırlıyorum.
Evet. Evet, böyle bir şey vardı.
Özal da elektrik mühendisi olacaktı.
Hmm. Evet, yapacak bir şey yok.
Evet.
Geldik. Yeni bilgiler öğrendik.
Ama sen böyle bir şey yaptın, mühendisler kilolu oluyor dedin, değil mi?
Evet, evet, oradan bir yapmaya çalıştım.
Sonra Necmettin Erbakan kilolu, Turgut Özal öyle, Süleyman Demirel öyle, Bülent Ecevit daha fit bir siyasetçimizdi rahmetli.
Evet, evet. Evet.
Sanki Bülent Ecevit'e gidiyormuşsun gibi geldi.
Evet. Ya Bülent Ecevit en başta dediğim gibi hani halkla daha bütünleşik olanlar genelde hani eşit ağırlıkçı, sözelci insanlar oluyorlar.
Sonra tekrar Turgut Özal'a döndü.
O yüzden ben de acaba öyle mi diye bir gittim, sonra bir daha geri geldim. Sonra bir evet evet oraya çıkarıyordu.
Aslında iki yolda seni oraya çıkarmıştı. Hem kilo mevzusu hem halkın içine karışma.
Evet. Sonra o şey çok ağır bastı ya. Mühendislikle bir eşleşme. Büyük ihtimalle bir haberde gördüm. Mühendislikle alakalı bir şey olmuştu herhalde. Ona gitti kafam. Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Ne paylaşmak istersin en son?
En son yarıştık. Yeni bilgiler öğrendik. En azından Turgut Özal'ın elektrik mühendisi olduğunu öğrendik. Bülent Ecevit'in Robert Kolej mezunu olduğunu unutmuştum. Şimdi siz hatırlatınca hatırladım. Güzel bir maceraydı benim için. Yeni bilgiler öğrendim, hedefime ulaştım. Bu şekilde.
Harika. Seni tanımak da bizim için güzeldi Berkay.
Teşekkürler.
İlim ve bilim yolunda başarılar diliyorum. Yolun açık olsun.
İnşallah.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
50 bin lirayla uğurluyoruz seni. Böyle alayım lütfen.
Teşekkürler.
Tebrik ederim Berkay. Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.